Merhaba arkadaşlar, ben İstanbul Üniversitesi'nden Görkem. Şimdi size e, bu yılki kazanımımız olan yemekhane eylemlerinden kısaca bahsedeceğim. Yemekhane eylemleri otuz Aralık günü okulun yaptığı resmi açıklama, e, kahvaltı öğününün kaldırılacağı ve e, ikinci öğünün on sekiz buçuk liraya çıkarılacağı şeklinde olduğu için öğrenciler tarafından aşırı tepki topladı. Biz de öğrenciler olarak e, WhatsApp grupları oluşturduk. Tabii okulun bu açıklamayı otuz Aralık günü yapmasının sebeplerinden biri de vize haftasının bitmiş olmasıydı. Öğrencilerin çoğunun memleketine dönmüş olması veya dönecek olmasıydı. Ama e, ertesi gün Beyazıt Meydanı'nda yaklaşık altı yüz yedi yüz öğrenci toplandı. İlk tepkiyi verdik. Daha sonra WhatsApp grupları üstünden tartışmalar devam etti. E, bu eylemlerin zamlar geri çekilinceye kadar süreceğini konuştuk. Daha sonrasında e, okula dilekçe vermek istedik. Onun öncesinde de bir basın açıklaması yaptık Beyazıt Meydanı'nda. Bazı üniversitedeki arkadaşlarımız da bize desteğe geldiler. Dilekçe vermek isterken e, fakülteler arası geçiş yasayla karşılaştık. Okul dilekçe vermemizi istemiyordu ve kapıya polis yığmıştı. Polisler bizi copladı. Bu medyada bayağı yankı uyandırdı. Daha sonrasında dilekçelerimizi ertesi gün tek sıra halinde tek tek verdik okula. Ee, onun sonrasında bir gün sonra falandı muhtemelen. beş Ocak gecesi, altı Ocağa bağlayan gece okul bu zamları geri çektiğini açıkladı. Biz de bu şekilde bir kazanım elde ettik. Yani iki bin yirminin ilk kazanımıydı.
Ö T K seçimleri kaldırıldığından beri öğrencilerin kendilerini ifade edebilecekleri bir mekanizma bulunmuyordu. Biz de ODTÜ'de iki bin yirmi yılında öğrencilerin kendi sorunlarına çözüm arayabilmesi ve talepleri etrafında bir araya gelebilmesi için öğrenci temsilciliğini yeniden kurduk.
Çukurova Üniversitesi'nin yönetimi, öğrencilerin şartlarını göz önüne almadan sınavlarda bilgisayar, kamera ve mikrofon zorunluluğu getirdi.
Biz de bu dayatmaya karşı çeşitli sosyal mecralarda, sınıf gruplarında, Twitter'da çeşitli kampanyalar düzenledik. Fakat üniversite yönetiminin bizim bu düzenlediğimiz kampanyaları dikkate almaması üzerine ısrarımızı devam ettirip basın açıklamaları yaptık ve ısrarımızı, taleplerimizi kabul ettik.
Bir araya geldikçe, omuz omuza verdikçe çözülemeyecek hiçbir sorun yok. Bizler de ısrar ettik, bir araya geldik ve kazandık.
ODTÜ Yurtlar Müdürlüğü pandemi döneminde biz evlerimizdeyken, yurtlarımızda değilken bizden hala yurt ücreti almak istedi. Biz de yurtta kalmadığımız için bu ücreti vermek istemedik ve eğer bu ücreti vermek istemiyorsak bizden evlerimizden kalkıp tekrar yurda gelip eşyalarımızı alıp tekrar evlerimize götürmemizi istedi. Biz de Türkiye'nin dört bir yanından kampüse tekrar geri dönmek istemediğimiz, canımızı ve sağlığımızı, ayrıca ailelerimizin sağlığını tehlikeye atmamak için bu kararın karşısında çeşitli sosyal medya kampanyaları durmak istedik. En sonunda bu sosyal medya kampanyaları sayesinde bu kararın değiştirilmesini sağladık.
İstanbul Sözleşmesi'ne saldırıların olduğu ve giderek arttığı Haziran ayında S B F'li kadınlar olarak bir araya gelme ihtiyacı hissettik ve bunu sosyal medya aracılığıyla gerçekleştirdik. Bu birlikteliğimizin devamı için de üniversitede kulüpleşme sürecini başlattık.
Bizler Çukurova Üniversitesi Kadın Çalışmaları Topluluğu olarak yurtların önünde yaşadığımız kaza ve taciz olaylarından dolayı Adana'daki kadın yurtlarında bir imza kampanyası başlattık. Bu imza kampanyasındaki taleplerimiz üst geçidin yapılması ve güvenlik tedbirlerinin alınmasına yönelikti. Bu taleplerimize karşılık iki bin yirmi yılında Adana Büyükşehir Belediyesi'nden bir geri dönüş aldık. Böylelikle imza kampanyamız sonuç bulmuş oldu. Topladığımız imzalarımız kazanımımız oldu.
Vaka sayılarının açıklanmasıyla üniversitelere üç haftalık ara verildi. Hacettepe Üniversitesi'nin yurtlarında kalan öğrenciler olarak da ilk fırsatta evlerimize döndük. Mart ayındaki süren bu sessizliğin ardından bahar döneminin online bir şekilde işleneceği açıklandı ve biz bu döneme kadar yurt ücretlerimizi ödemeye devam ettik. Nisan ayıyla beraber kalmadığımız yurtların ücretlerini ödememek için yurtlarda kalan öğrenciler olarak, öğrenci toplulukları olarak online platformlar üzerinden görüşmeler gerçekleştirdik. Bu görüşmeler sonucunda e, belli kararlar aldık ve sosyal medya üzerinden hashtag Hacettepe yurt ücretleri alma tagi üzerinden taleplerimizi dile getirdik. Bir araya gelerek ortaya koyduğumuz talepler kabul edildi. Okuldan uzak kaldığımız süreçte yurt ücretleri alınmayacağı açıklandı. Pandemi süresince açığa çıkan birçok sorun üstüne okul yönetimi bu sorunları çözmek yerine üzerine daha çok sorun yarattı. Ve Haziran ayına geldiğimizde tam da final haftasında yurtlardaki eşyalarımızı almamızı istedi. Vaka sayılarının arttığı, ölüm oranlarının hızla arttığı bu dönemde e, ulaşım ücretinin de bir hayli yüksek olduğu ve geri dönmemizin zor olduğu dönemde eş, dönüp eşyalarımızı almak istemedik. Bunun üzerine tekrar online platformlar üzerinden görüşmeler gerçekleştirdik ve hashtag Hacettepe yurt çıkışı istemiyoruz tagi üzerinde bir araya geldik. Önce tarihini Eylül ayına ertelettik. Ardından da alamayan öğrencilerin eşyalarını güvence altına kalmasını üniversite yönetimine kabul ettirdik.
Merhabalar. Geçen yıl bahar döneminde okulumuzun kapanması ve daha sonra online olarak tekrar açılması hepimizi zorlu bir sürecin içine soktu. Bu zorlu süreci birazcık da olsun hafifletecek olan Pass-Fail sistemi yine öğrencilerin ortak mailleri ve e, düzenledikleri imza kampanyaları sayesinde okulumuzda uygulanmaya başlandı.
iki bin yirmi yılında güzel olaylar da oldu. Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki binlerce öğrenci arkadaşımla birlikte geçtiğimiz yaz iletişim sınırlarına meydan okuduk. iki bin on altıdan bu yana yürürlükten kalkmış olan yaz okulu uygulamasının yeniden işleyebilmesi adına okula, e, bir dilekçe yolladık. Ancak dilekçelerimiz, e, yanıtsız kalınca Twitter üzerinden hashtag çalışmasına başladık ve hemen ardından okul yaz okulu uygulamasını işletebilmek adına Yükseköğretim Kurumu'na başvuruda bulundu. Yaz okulu uygulaması yolundaki mücadelede taleplerimizi görünür kılmak adına bir araya gelmenin önemini bir kez daha anlamış ve görmüş olduk.
Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Nilay. iki bin yirmi senesinde Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Kadın Çalışmaları Topluluğu öncülüğünde bir araya gelen otuz dört üniversite kulüp ve topluluğunun talebiyle üniversitemizde bir cinsel taciz önleme birimi kurduk.
Merhabalar, ben İstanbul Teknik Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümünden Berkant. Koronavirüsten dolayı iki bin yirmi yılının büyük bir çoğunluğunu online eğitimle geçirmek zorunda kaldık. Ve bu online eğitim sürecinde birçok aksaklık ve sıkıntılar yaşadık. Biz İTÜ öğrencileri olarak yaşadığımız bu sıkıntılara karşı WhatsApp gruplarında bir araya gelerek ne yapabiliriz'i tartıştık ve belli başlı taleplerimiz ortaya çıktı. Bu taleplerimizi de gerek Twitter'dan hashtag çalışmaları yaparak, gerekse de rektörlüğe dilekçe göndererek iletmeye çalıştık. Ve birçok kazanımımız oldu açıkçası. Örnek verecek olursak hazırlık açısından, e, bu pandemi koşullarında yüz yüze yapılması istenen hazırlığı geçme sınavının online yapılmasını sağladık. Lisans için de yapılmayacağı söylenen bir yaz okulu kazanımımız oldu. Çap kontenjanları arttırıldı, kamera ve mikrofon zorunluluğu kaldırıldı. Yani bu online eğitim süreci bize bir kere daha gösterdi ki biz öğrenciler olarak bir araya gelirsek ve ortak taleplerimiz doğrultusunda birlikte harekete geçersek iki bin yirmi bir yılı bizim için çok daha fazla şeyi değiştirebileceğimiz ve yeni kazanımlar yaratabileceğimiz bir yıl olacak.